Söz sizden yatırım fırsatı. Çanakkale'nin gelişen ve prestijli lokasyonlarından Barbaros Mahallesi'nde güvenli ve modern yaşam alanları sunan Petek Platin evlerinde bulunan 5+1 bahçeli dubleks dairemiz sizlerle. 5+1 geniş yaşam alanı, özel bahçesi, modern iç mimari ve kaliteli yapı malzemeleri, ebeveyn banyosu ve çok amaçlı kullanım alanları, açık otoparkı, denize, eğitim kurumlarına ve AVM bölgesine yakın lokasyonda bulunan, hem oturum hem de yatırım amaçlı değerlendirmek isteyen alıcılar için kaçırılmayacak bir fırsattır. Detaylı bilgi ve randevu için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Söz sizde gayrimenkul. Güvenli yatırımın doğru adresi.